Merhaba arkadaşlar, türevin geometrik yorumu test 2 başlayalım birinci sorudan. Şimdi fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre 4 apsisi noktasındaki teğeti bu doğrusuna dik olduğuna göre m kaçtır? Bu doğrunun eğimi eksi 1 bölü 5'tir. Yani x'in katsayısı. Dik olduğuna göre eğimleri çarpımı eksi 1 olmalıdır. Burası eksi 1 bölü 5 ise o zaman burası da teğetin eğimi 5 olmalıdır. Hemen türevini aldığımız zaman 4 koyduğum zaman 5'i vermeli. Türevini alır isem 2x artı m eşittir 5. 4 yazdığım zaman 8 karşı tarafa eksi 8 diye geçer. M'yi de buradan eksi 3 elde ederiz. Geçtim ikinci soruma. Şöyle ayarlamamı yapayım. Fonksiyonuna x a noktasından çizilen teğet x ekseniyle pozitif yönde geniş açı olduğuna göre a sayısının en geniş aralığı nedir? Yani teğet demek eğim demektir. Yani o noktada çizilen teğetin eğimi aynı zamanda x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjantıdır. Burada geniş açı olduğuna göre ikinci bölgededir. İkinci bölgede de tanjant eksi olmalıdır. Türevinde a'nın değeri negatif gelmelidir. Türevini alır isem 3 başa geçer. Bölü 3 de var. Yani bakın bu 3 başa geçti. Derecem 1 azaldı. Eksi 4. Bunlar giderse x kare eksi 4 elde edilir. Ve yerine a koyduğum zaman a kare eksi 4 küçüktür 0'dır. Buradan 2 kare farkı a eksi 2'ye a artı 2'dir. 2'ye eksi 2 artı eksi artı şeklinde gelmelidir. Benden aralığını yani negatif olanını istiyor. Eksi 2 ile artı 2 aralığında o da A şıkkı gelmelidir. Geçtim 3. soruma. Fx fonksiyonuna 0 apsisi noktasından çizilen teğetin eğimi. Yani türevinde 0 isteniyor. Hemen türevini alalım. F'in türevi x kare eksi x çarpı içinin türevi eşittir çarpımın türevi. Birincinin türevi 1, ikinci aynen. Birinci aynen, ikincinin türevi eksi x'in türevi eksi 1, sabitin türevi de 0'dır. Ve buradan türevinde 0'ı bulabilmek için ve x yerine 0 koyarsam türevinde 0, 0 koyarsam eksi 1 ve 0 koyarsam f0, 0 koyarsam bak gitti ve buradan da eksi 1 gelir. F0'ın değerini bulmak için burada 0 koyduğum zaman bakın bunlar gitti. F0'ın normal değeri eksi 1 olmalıdır. Burası da eksi 2. Eksi 2'nin eksi 1'e bölümü istenilen değer de artı 2 B şıkkı olmalıdır.
Geçtim dördüncü soruma. Şimdi türevinde eksi 4 ile türevinde 2 yani eksi 4 noktasında çizilen teğetin eğimi. Bakın şu uzunluğa A dersem doğrum sağa yatık olduğundan dolayı eğim tanjant alfadır. Dolayısıyla A bölü 4 gelmeli. Burası da sola yatık olduğu için eksilidir. Yine tanjant A bölü 2'den A bölü 2 ama geniş açı olduğundan dolayı yani sola yatık olduğu için eksi gelmeli. A bölü 4 ters çevirirsem eksi 2 bölü A'dır. Sadeleştirdiğim zaman eksi 1 bölü 2 D şıkkı gelmelidir. Geçtim 5. soruma. Şimdi diyor ki parabolü üzerindeki 1'e 1 noktasından çizilen teğet doğrusu x eksenini 3'e 0 noktasından kesmekte. Teğetin ekseni kestiği noktayı bulabilmek için ilk önce teğetin denklemini yazmak gerekir. Hemen yazalım. Denklem yazmak için bir nokta gerekir, iki de eğim gerekir. Noktam belli zaten. Eğim de türevini alır isem 2mx artı n şeklinde gelmelidir. Ve yerine 1 koyduğum zaman 2m artı n türevinde 1 yani eğimi verir. Noktam belli, eğimim belli, yazarım denklemi. Y eksi 1 eğim çarpı x eksi 1 şeklinde. Bu ifadem 3'e 0 noktasında kesmekteymiş. Burası eksi 1 gelir. Burası 2. Çarptığım zaman 4m artı 2n şeklinde gelmelidir. Şöyle yapalım. Burası da eğimdir. Şimdi aynı zamanda denklem burayı bu nokta bu denklemi ne yapmalı? Sağlamalı. 1 koyar isem m artı n artı 1 eşittir 1'dir. Buradan da m eşittir ne gelmeli? Eksi n. Ve m gördüğüm yere eksi n koyduğum zaman eksi 2n eşittir eksi 1'den n'miz buradan 1 bölü 2 gelmeli. N'miz 1 bölü 2 ise m'miz de eksi 1 bölü 2 gelmelidir. Eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2'den de eksi 1. O da B şıkkı olmalıdır. Geçtim şöyle 6. soruma. Şimdi diyor ki G'nin tersi verilmiş. Buna göre türevinde 2. Bakın 2 noktasında çizilen teğetin eğimi her ikisinde aynı. O zaman 2 noktasında çizilen teğetin eğimi hem G'nin türevinde 2'ye eşit hem de F'in türevinde 2'ye eşittir. O zaman doğrunun neyini bulalım? Eğimini bulalım. Ve buradan da eğimini nasıl bulacağız? Karşı tarafa gönderirsem G için de 6 eksi x bölü 2 eşittir x gelmeli. Buranın tersini alıp burada yerine yazdığım zaman gx'i de ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Hemen buranın tersini nasıl alırım? Hemen yazalım.
6 eksi x bölü 2'ye y dersem 6 eksi x eşittir 2y'dir. Bunu bu tarafa attığım zaman 6 eksi 2y x'tir. Bir fonksiyonun tersini bulmak için x yalnız bırakılır. X yerine y, y yerine fonksiyonun tersi. Yani şuna direkt tersi şeklinde yazalım. Buranın o zaman x gördüğüm yere 6 eksi 2x yazarım. Bakın 6 eksi 2x yazarsam burası x gelir. Burası da 6 eksi 2x olmalı. Yani g'nin eğimi bakın eksi 2'dir. Nereye? Sola yatık olduğundan dolayı eksi gelmiştir. Burası eksi 2 olduğundan dolayı f'in türevinde 2 de eksi 2 olmalıdır. Geçtim şöyle 7. soruma, şöyle göstermiş olalım. Parabolümüz var. Size diyor ki parabolüne apsisi 2 bölü 3 olan A noktasında teğettir. Apsisi 2 bölü 3 ise ordinatı 4 bölü 9 gelmelidir. D doğrusu üzerinde A noktasından 5 birim uzaklıkta bir B noktası çiziliyor ve B ile A'nın apsislerinin farkının mutlak değeri kaçtır? Şimdi ilk önce doğrunun eğimi türevidir. 2x'tir. Yerine 2 bölü 3 koyarsam eğim 4 bölü 3. Mesela şurada olsun ve şöyle çizdiğim zaman eğim 4 bölü 3. Buraya 4K, buraya 3K, 5K. 5K'nın değerinin AB'nin 5 birim, K da buradan 1 birim. Bize apsisleri farkı. Bakın apsisleri farkı şurasıdır. Dolayısıyla 3 cevabı gelmeli. Geçtim 8. soruma. Şimdi diyor ki y eşittir 3x eksi 5 doğrusuna en yakın noktasının koordinatları toplamı. Şimdi benim şöyle bir eğrim var. Burada bir doğrum var. Eğrinin doğruya en yakın bu doğruya paralel. Benim çizimimden çok paralelmiş gibi görünmedi ama bu doğruya paralel olacak ve şurada kesişecekler. O zaman bu doğrunun eğimi 3 ise o zaman teğetin eğimi de 3 gelmelidir. Hemen türevini alır isem 4x küp eksi 1 eşittir 3'e. 4x küp eşittir 4'ten ve buradan x'in 1 gelmeli. Bu eğriyi de sağlamalı. Sakın doğruyu sağlatmayın. Doğru kesişmez yani. Sadece teğetin denklemi kesişir. 1 yazdığım zaman gider burası 1. 1 artı 1'den de 2 B şıkkı olmalıdır. Geçtim 9. soruma. Şimdi şöyle verilmiş fx artı f'in türevinde x ve teğet verilmiş. Buna göre bu ifadenin değeri kaçtır? Şimdi gençler ilk önce yerine 0 koyarsam 0 koyduğum zaman şu noktayı direkt ne yapması lazım? Sağlaması lazım. 0 koyduğum zaman bakın burası 5'tir. Yani kesiştiği yer f0 artı f'in türevinde 0. O da ne gelmeli? 5. Türevini alırsam Birinci türevi artı ikinci türevidir. 0 noktasında çizilen teğetin eğimi buradaki x'in katsayısını yani 2'ye verir. 0 koyduğum zaman türevinde 0, ikinci türevinde 0, 2. Yukarıda f0 artı türevinde 0 eşittir 5. Ben yukarıdaki denklemi eksiyle çarparsam bakın bunlar gider. F0 eksi ikinci türevinde 0, 3. O da C şıkkı gelmelidir. Geçtim 10. soruma. Fonksiyonuna orijinden teğetler çiziliyor. Teğetlerin eğimleri toplamı kaçtır? Şimdi bir şeklimizi çizelim. X'e 0 verirsem 1. Kollar nereye doğru? Yukarıya doğru. Orijinden şöyle teğetler çiziliyormuş. Teğet çizilebilmesi için bakın buradan nokta seçmem lazım. Üzerindeki bir nokta. A dersem A kare artı A artı 1'dir. Şimdi bu doğrunun eğimi. Şöyle indirirsem. Burası A, burası A kare A artı 1'dir. Eğim A kare artı A artı 1 bölü A'dır. Veya iki noktası bilinen analitik geometride eğimden de yapabilirsiniz. Ayrıca buranın türevi eğimi verir. 2x artı 1 yerine A koyar isem 2A artı 1. İçler dışlar çarpımı. A kare A artı 1 2A kare artı A. Buradan da A'lar gider. Karşı tarafa gönderdiğim zaman 1, A'mız ya 1 ya da eksi 1 gelmeli. Bizim eğimimiz 2A artı 1 idi. 1 koyarsam 3, eksi 1 koyarsam eksi 1. Eğimleri toplamı da 2, B şıkkı gelmelidir. Geçtim hemen arka sayfaya. Şöyle zoomlamasın. Şimdi G'nin türevini al diyor. Alalım türevini. Çarpımın türevi. Birincinin türevi, ikinci aynen yazılır. Birinci aynen yazılır. İkincinin türevi, o da ikinci türevi elde edilir. Yerine 2 koymamı istiyor. 4 çarpı türevinde 3. 2 koyarsam 4 çarpı bu da ikinci türevinde 3. Türevinde 3 ne demek? Zaten bu türevini verilmiş. Buradan da 3 değeri 4 olmalıdır. Burada bir kez daha türev aldığımdan dolayı 3'ün 3 noktasından çizilen teğetin eğimi x eksenine paralel olduğu için 0'dır. 4 kere 4'ten buradan 16, C şıkkı gelmelidir. Şimdi geçtim. Yine zoomladı. Bir dakika şöyle ayarlamamı yapayım. Şimdi düzeldi. 12. soru. Şimdi Rolle teoreminin tanımını vermiş. A virgül B aralığında FA eşittir FB ise A ile B aralığında bir C noktası seçecek ve bu C noktası türevini 0 yapıyor ise o zaman bir C vardır diyoruz. Yani Rolle teoremine göre. Şimdi bakalım.
F0 değeriyle FB değeri ne olmalı? Rolle teoremine göre aynı olmalı. 0 koyarsam A, B koyarsam B küp eksi 2B kare artı A'dır. Buradan A'lar gitti. B kare parantezinde B eksi 2 eşittir 0 olmalı. Ve buradan da B'miz ya 0'dır ya da B'miz 2. Bakın zaten 0'ı da koymadığı için 2 değeri gelmelidir. Şöyle yazmış olalım. Bir de aynı zamanda şundan dolayı da 2 gelmeli. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Şimdi gençler bu 0 ile B aralığındaysa bakın B'miz 0'dan ne gelmelidir? Büyük. O yüzden hani ayrıca 0 alamam. Şıklara koysa bile ekstra onu da söylemiş olayım. Şimdi geçtim. Fonksiyonunun diyor eksi 3'e 5 aralığında Rolle teoremine uygun A x virgül y noktasının koordinatları toplamı. Şimdi bir kere f eksi 3. Eksi 3'ü bakın burada yerine yazdığım zaman 10. 5 yazdığım zaman 10 sağlıyor. O zaman türevini alır isem. Türevini aldığım zaman bakın bu 2 ama 0 olmalıydı. Buranın türevi 2x'tir. 0'a eşitlediğim zaman 0 olmalıdır. Demek ki x'i 0. 0'ı koyduğum zaman y'si de 1'dir. Toplamı da 1 gelmelidir. Geçtim 14. son soruma. Eksi 1'e 3 aralığında Rolle teoremine uygun en az bir noktası vardır. Yani buradan f eksi 1'in değeri f3'ün değerine ne olmalıdır? Eşit olmalı. Eksi 1 değerini verdiğim zaman 2'dir. Buradan f3 değerini verdiğim zaman g3'tür. Yani g3'ün değeri 2 gelmeli. G2'nin değeri zaten burada 2 koyabilirim. 2 koyduğum zaman da gençler ne gelmelidir? Tabii ki burada f2'nin değerini bulmuş oluyoruz. F2'nin değeri de şöyle koymuş olalım. Buradan 2 gelmeli. Benden ama G2'nin değerini istiyor. Türevli ise bu fonksiyon ne olmalı? Sürekli. Kritik noktada sağdan soldan eşit olmalı. 2 koyarsam G2, 2 koyarsam 2. Buradan da yine G2'de 2 gelmeli. Aynı zamanda türevini alırsam türevinde x 2x eksi 1'dir. Yerine 2 koyduğum zaman türevinde 2, 3 gelmelidir. Ve bunlar gittiği zaman 3 C şıkkı olmalıdır.